Nasıl indirimli e, ve ucuz alabiliriz? Bu uygulamayı indiriyoruz Play Store'da ve sonra da sayfaya bakıyor. Sayfada tüpün fiyatı nedir? İşte yirmi beş gözüküyor. Ama burada yirmi beş gözüküyor. Sen tüpçüde alırsa bu aşağıdaki fiyatı sana verecek. yüz altmış bir fiyat böyle verecek. yüz altmış birde satıyor tüpçü. Ama indirimi bilirse burada ücretsiz oluyor. Ücretsiz kayıt oluyorsun ve tüp büyük tüp yirmi beşe alıyorsun. Burada üyelik varsa numara, telefon numarası da burada üye giriş yapıyorsun. Üye değilse burada yeni yeni üyelik yapıyorsun. Ad ve soyad, telefon numarası, doğum tarihi falan. Ondan sonra burada kayıt oluyorsun. Artık yüz yirmi beşe tüp alıyorsun. Söylüyor. İndirimli. Bana mesaj gelmiştir.
Lütfen hatta kalınız ya da daha sonra tekrar deneyin.
Alo.
Buyurun.
Ee, bize mutfak tüpü lazım.
Tamam abi.
Ee, e, fiyatı ne kadar?
Ee, telefon var mı abi, telefon?
Evet var.
Ee, telefon varsa abi yüz yirmi beşe getiririm ben sana. Yer nere?
Ee, hangi hatta olursa olur değil mi?
Ha, olur olur. Fark etmez abi.
E, tamam ben şimdi adres vereyim.
Neresi?